Ruhi için Allah rızası için El Fatiha. Ve yapacağımız dualarımızı yüce katında kabullerin en güzeliyle kabul eylesin. Gün ebedi ahiret yurduna uğrayacağımız merhume Nuray Yerlitaş hanımefendi Yüce Rabbimiz gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Sadece Sibel Hanım gelsin.
Ee, Benan Hanım bir de diğer
Tamam, ben de gelirim. Gel gel.
Yavuz Uygur cenaze.
Çekil oradan.
Beyler istemiyoruz dedi.
Menzilini mübarek eylesin ve geride bırakmış olduğu kederli ailesine, kıymetli dostlarına, komşularına, seven İslami tüm hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Lütfen helal ediniz. Helal olsun. Olduğunuz şahitliğinizi, helalliğimizi, dualarımızı yüce katında kabul eylesin.
Alo. Selin canlı geçiyoruz da istiyorsanız onları kullanın. Bir Yavşak falan geldi. Tamam mı? Geçiyor, geçiyor şimdi kayıtla. Bayağı geçildi. Yavşak falan geldi. İstiyorsanız onları kullanın.
En son haber nokta com.